Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbinde gizemli ve karmaşık bir dünya vardı. Bu dünyanın içinde Yahudi kökenli bir adam olan Şimeon hem zekası hem de dil yeteneği ile tanınıyordu. Osmanlı'nın çeşitli etnik ve dini grupları arasında rahatça dolaşabilen Şimeon, bu yeteneklerini farklı bir amaç için kullanmaya karar verdi.
Bir gün Şimeon, Bizans sınırlarını tehdit eden bir komployu öğrendi. Ancak bu bilgiyi doğru ellere ulaştırmanın tek yolu kendini tehlikeye atmak ve casus olarak çalışmaktı. Gizlice düşman Osmanlı topraklarına sızdı ve orada komplonun arkasındaki güçleri öğrenmek için tehlikeli bir oyun oynamaya başladı. Şimeon Bizans'a bilgi vermek için Osmanlı komutan karargahına yaklaştı ve dinlemeye başladı. Dinlemiş olduğu bilgileri Bizans'a götürmek isterken Osmanlı askerine yakalanır ve sorguya çekilir. Her şeyi itiraf eden Şimeon boynu vurularak öldürülür.